Akalesi. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz bize saraya geldik.
Hangi şelaleye geldik biz?
Evet.
Erikli Şelalesi'ne. Bu şelale nerede? Yalova'da. Teşvikiye Erikli Şelalesi'ne geldik arkadaşlar.
Şimdi bak şimdi ne yapıyoruz? Şimdi su dolduruyoruz. Sonra da avokadamızı dolduruyoruz.
Böylece arkadaşlar şimdi Meryem Ela ile Abdullah kendince oyunlar oynuyorlar. Şu iki tane şişe bulmuşlar. Hem de o şişeleri su dolduruyorlar. Ondan sonra suları döküyorlar. Böyle ufak tefek bir oyun kurmuşlar. Öyle mi anneciğim? Bakar mısın Abdullah? Arkadaşlarına bir şeyler anlatır mısınız? Sevdiniz mi burayı?
Evet. Asla bırakmayız değil mi ben?
Efendim anneciğim?
Asla burasını bırakmayız değil mi anne?
Buradan gitmek istemiyor musunuz?
Burada oynamak zor da.
Ama bana bakarak konuş. Ben senin yüzünü göremiyorum anneciğim.
Bak bunu böyle dolduruyor.
Evet, küçük bir musluk hazırlamışlar.
Evet. Burada yapacağız.
Burada bir tane güzel salıncağımız var arkadaşlar. Meryem Ela ile Abdullah bu salıncakta salınacaklar biraz sonra. Çok güzel. Çok güzel bir su buradan akıyor. Irmaklar akıyor buradan arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güzel. Ne yapıyorsunuz?
Ay, su. Ama bunu kuşlara dökmemiz lazım.
Ev.
Kuşların üstüne döküyor.
Evi.
Buradan ayırıp
Buradan alıyorsunuz. Sonra bu tarafa döküyorsunuz, öyle mi?
buradan mezunluk yapıyoruz. Burasını su yapıyoruz. Burasını havuz yapıyoruz.
Ha, küçük bir havuz mu hazırladınız kendinize? Tamam.
Evet, onun içine de. Yok, bunlar ördekler için.
Ördekler için. Biz ördekleri dün ne yaptık? Ekmekler verdik değil mi anneciğim? Onlar yemek yediler.
Şimdi burasını dolduruyoruz.
Mısır attık.
Ördekler buradan su içsinler.
Heh.
Ama ben hep su diyettim.
Bulanmış su. Su biraz bulanık olmuş ama olsun, bir şey olmaz anneciğim.
Kayıyoruz sonra burasını koyduğumuz bir şey yaramıyor. Tekrar yapıyoruz. Bak. Kapatıyoruz.
Sinek mi var elinde?
Anne. Bak. Tamam bak.
Hemen temizleyecek mi? Gitti.
<laughs> Gitti mi?
Kalkayıp atıyoruz.
Aferin Meryem.
Kalkayıp atıyoruz.
Çalkalıyoruz sonra atıyoruz öyle mi anneciğim? Aferin.
Kalkayıp atıyoruz.
Aferin. Sonra bir tane güzel oyun kuralım mı taşlardan anneciğim? Ne dersin? Annem taşlardan da oyun kuralım mı?
Taşları eski haline döndü.
Bak ne yapalım biliyor musunuz? Bir fikir geldi aklıma.
Neymiş?
Bir fikrim var. Taşlardan güzel bir kule yapalım. Sonra
Sonra da üstüne su dökelim.
tamam, o da olur. Sonra bir şey daha düşündüm. Taşların üzerine resim çizelim. Kocaman burada taşlar var. Üzerine resimler çizelim mi? Ne dersiniz? Abdullah, bu fikrimi beğendin mi anneciğim? Ne dersin? Olabilir mi böyle bir şey? Tamam o zaman. Birazcık böyle oynuyoruz. Sonra taşların üzerine resim çiziyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da taşlardan güzel bir kule hazırlıyoruz. Hazır biz buralara gelmişken taşlarla da güzel güzel bir oyunlar kuralım değil mi? Burada çok taş var. O yüzden de güzel güzel oyunlar yapalım. Hatta şöyle minik bir tane köprü de yapabiliriz. O yüzden biraz sonra
Bak orada köprü var ama yıkılmış.
ha, yıkılmış mı? Ama biz bir tane köprü kuralım.
Anne geliyor. Anne bak gidiyor.
Tamam şöyle anneciğim suyun üzerine güzel bir köprü de yapalım. Ne dersiniz?
Bak şimdi o köprü kayboldu.
Tamam.
Bak işte burada. Ama kirletti suyu, oradan göremiyorum.
Bak şu suyun üzerine güzel bir köprü yapalım mı taşlardan? Ne dersiniz?
Olmaz ki.
Olur mu?
Ne?
Olur. O zaman anlaştık.
Olmaz. Ben taşları
Şuradan şöyle güzel bir köprü taşlarla yağalım. Hatta babamız da bize yardımcı olsun. Güzel güzel
Diken diken.
taşların üzerine köprü yapalım. Bak Abdullah, ne dersin, şunları kaydıralım mı şurada? Gemi gibi. Gemi gibi düşünelim. Şuradan yaprakları suyun üzerinde gönderelim şöyle gitsinler bakalım, gidecekler mi yapraklar? Su götürsün yaprakları. Aa, hadi hoşça kalın yapraklar.
İnceleyelim.
Bakın arkadaşlar, yaprakları götürüyor alıp su. Çok güzel gözüküyorsunuz.
Bak orada, bak orada akıntı var.
Evet, akıntıya doğru atacaktık ama bunlar takıldı galiba.
Şimdi
Bir daha deneyelim.
bu kirli su işte.
Biraz daha ileriden atalım.
Bak, bak anne bu kirli su.
Evet, bak gitti yaprak.
Anne bak bu ne? Anne bak bu kirli su.
Kirli mi? Bulanık su demek istiyorsun öyle mi? Ah gitti. Çok güzel. Aldı su, yaprakları götürdü.
Meryem.
Ben oturayım mı?
Arkadaşlar küçük havuzumuzu yaptık. Taşlarla çok güzel bir küçük havuz yaptık. Bakın. Meryem Ela. Meryemciğim. Toplarını oynuyor musun havuzda?
Vay vay vay.
Çok güzel bir havuz düzeltmişsin anneciğim. Çok beğendim. Ellerine sağlık. Havuzu yaparken çekim yapamadık arkadaşlar ama sonradan çekim yaptık. Havuzumuz da bu şekil. Taşlardan çok güzel bir havuz yaptık. Meryem Ela şimdi toplarını yıkıyor. Meryemciğim. Meryem Ela.
Tərəfləri pisi, ben arada düzəldim.
Toplarını mı yıkıyorsun anneciğim? Hadi göster bize de, biz de görmek istiyoruz. Nasıl yıkıyor Meryem toplarını? Bize de bakar mısın Meryem?
Hayır.
Evet. Yavaş dikkat et, düşme. Abdullah sen de geliyor musun? Gel bakalım sen de havuza. Arkadaşların görsün bak. Arkadaşlar ne düzelttik havuzu, anlatır mısın arkadaşlarına? Havuz yaptık değil mi annem? Dikkat et Abdullah, dikkat et lütfen. Düşme, tamam mı? Ama dikkat edin, toplarınızı götürmesin su, tamam mı annem? Senin şu şişen nerede, diğer şişe? Dur onu vereyim ben sana diğer şişeyi. Dikkat et Abdullah. Al bak. Al bak. Attım. Evet, çok tatlı.
Bak köpek diyor.
Abdullah. Arkadaşlarına ne söyleme?
Çiçeklerimi suyuyorum bak.
Havuzun taşlarını mı suluyorsun? Aferin sana anneciğim.
Bak şimdi suyacağım. Ben bu Ankara.
Evet. Evet, çok güzel.
Köpek oluyor.
Köpük mü oluyor?
Güzel bak.
Tamam. Meryem Ela. Bak terliklerimizi de yüzdürelim mi orada? Ne dersiniz? Hadi terliklerimiz de yüzsün suda. At bunu da. Aferin. Yıkadık şimdi terliklerimizi yıkıyoruz. Hem temiz olsun. Ne oldu anneciğim? Onlar olmaz kızım. Onlar olmaz. Onlar ıslanırsa sonra giremeyiz değil mi? Onlar senin terliklerin yıkamak için müsait değil anneciğim. Abininkiler müsait.
Gidiyor, gidiyor.
Yıka.
Gidiyor. Gidiyor.
Aferin benim çocuklarıma.
Bak yüzüyor.
Evet, çok güzel.
Böyle bana bakmadan hızlı bir şekilde salla. Mutluluğunu göreyim ben.
Dikkat et anneciğim, birbirimizin üstünü kirlendirmeyelim. Su yapmayalım üzerimizi, tamam mı anneciğim?
Ben
Abdullah, doğayı seviyor muyuz biz? Annem?
Şimdi yapıyoruz böyle.
Evet, biz doğayı severiz arkadaşlar.
Suya atlayasım geliyor. Ama
Seninkini de al bak istersen, topun burada anneciğim.
Dur dur bir de seni ben bumerang çekeyim. Ya da resim.
Yavaş, dikkat et. Meryem Ela, üstünü su yapıyorsun anneciğim.
Dur. Aa, çok güzel, dur.
Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Bugünkü gezimizde ne yaptık biz? Küçük bir tane havuz, öyle mi düzelttik, yaptık?
Evet.
Başka ne yaptık bugünkü oyunumuzda anneciğim? Abdullah, anlatır mısın? Başka neler yaptık bugün biz?
Baksana terliklerimizi at.
Eğlendiniz mi bugün? Balık, bir de balık tuttuk öyle mi anneciğim? Abdullah, balık tuttuk mu?
Volkan'a.
O zaman hadi hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.
Denge duramıyorum.